Çanakkale, Anadolu'nun her köşesinden, Rumeli'den, Bosna'dan, Şam'dan kalkıp gelmiş, davası aynı olanın adıdır, yeridir Çanakkale. Mehmetçiğim, ölürsem şehit, kalırsam gazi edasıyla ve anlayışıyla istiklali ve istikbalimiz uğruna toprağa düştüğü yerdir Çanakkale. Enginlere sığmayıp taşan bir milletin varoluş destanı yazdığı yerdir Çanakkale. Çanakkale Türk milletinin diriliş destanıdır. Çanakkale vatan uğruna hiç düşünmeden şehadete yürüyüşünün adıdır Çanakkale. Çanakkale Türk milletinin varoluş ve yok oluş mücadelesidir. Çanakkale 18 Mart Şehitleri Anma Günü kutlu olsun. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber.